Sevgili dostlar, sizlere ikinci şiirimle başlamak istiyorum. Ölmedim ve ölmedim, bu yaşa erdirdin heyhat beni. Kabil'den öte hataya düştüm, yine unutmadın beni. Büyüdüm, serpildim, bütün yolları denedim de sezdim seni. Aşık oldum bereketine, çağlayanlardan inen şu koca kudretine. Vuruldum şu dünya nazarındaki ahenk ve düzenine. Hele hele sana yönelen elleri ve gönülleri. Bir de görmeyeyim mi hak yolunda giden bir cesedi? O an lal olur dil, susar, bırakır bir gönüle yerini. Ramazan Pazarlıklı sevgilerle.